İyi oynayan kazansın. Güzel şeyleri sergilenmesini arzu ediyoruz. Bütün taraftarlarıma ve kamuoyuna da bayramın hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Ne olurdu da son bir kez en güzel kıyafetlerimizi giyip Akaretler'deki evine elini öpmeye gitme şansımız olsaydı. Beşiktaş'ın onursal başkanı Süleyman Seba'nın aramızdan ayrılmasının ardından tam bir yıl geçti. O bir yıl içinde her bayram eksikti Beşiktaşlılar. Her bayram buruk.
Ümit ediyorum bugün iki bayramı birden Türkiye satındaki bütün Beşiktaşlara tattırmak sizin elinizde bir olay. Hepinize başarılar diliyorum.
O Beşiktaşlı futbolcuların sadece başkanı değil, Süleyman abisiydi. Kendi elleriyle evlatlarına çikolata ikram eder, Beşiktaşlı futbolcular boynunu eğmesin diye elini bile öptürmezdi.
El öpme yok oğlum, el öpme yok. Eli öptürenleri öptürün siz.
Her bayramda olduğu gibi yine aklımızda efsane başkan. İnsan sevdiğini anar, andığını severmiş denir ya. Andığımız güzel insan sevdiğimizden başkası değil.